Karaköy'de bir mekanda efendim Rihanna heyecanlı yaşandı. E, mekanda eğlenenler karşılarında Barbadoslu şarkıcıyı görünce neye uğradıklarını şaşırdılar. Gözlerine inanamadılar. Hemen Instagram sayfalarına girip Rihanna nerede diye baktılar. Herhangi bir konum belirtmemişti ama ne vardı? Elinin üzerindeki dövme, hanımefendinin elinin üzerindeki dövme bile Rihanna'nın dövmesiyle aynıydı. Hatta I am Rihanna, ben Rihanna'yım diye insanlarla poz vermeye de başladı. Ha, adeta bir kuyruk oluştu onunla fotoğraf çektirmek için insanlar.
Ee, çok uyanık birisi bence Rihanna'ya olan benzerliğini dövmesinden bandanasına kadar kullanıp bence ülkelerde yolculuk yapıyor. Bakalım en çok hangisi hızla düşüyor tuzağa diye. <laughs> Yani.
Kesinlikle. Çakma Rihanna haberimizi bir izleyelim.
<laughs>
Çakma Rihanna İstanbul gecelerini karıştırdı. Brezilyalı turisti Rihanna sananlar fotoğraf çektirmek için adeta kuyruk oluşturdu. Barbadoslu yıldız Rihanna'ya olan benzerliği nedeniyle eşine az rastlanır bir karışıklığa neden oldu. Etrafındakilerin ilgisiyle o da gaza geldi ve adeta Rihanna'ymış gibi dans etmeye başladı. Mikrofonu eline alıp şarkı söylediği anlarda bile hala onun Rihanna olmadığını anlayamayanlar vardı. Rihanna ile fotoğraf çektirdiğini zannedenler bu fotoğrafları sosyal medyada Rihanna İstanbul'da etiketiyle paylaştı. Brezilyalı turist bir geceliğine de olsa Rihanna olmanın tadını çıkardı.
Belki de ülkesi Brezilya'da Rihanna'ya olan benzerliğinden dolayı para kazanan, reklamda oynayan, yarışmalara katılan, organizasyonlarda bulunan birisi. Azıcık da şu kaymağı Türkiye'de yiyeyim diyerek gelmiş olabilir yani.
Rihanna'nın ekmeğini yiyor diyorsun aslında sen.
Evet.
Evet, insan insana benzer ama ben böyle zorlama böyle benzerliklere böyle bir takılır kalırım.
Evet, evet.
Şöyle ki belli ki bir benzerlik var. Arkadaşları da demiş ki sen Rihanna'nın kopyasısın, ikiz gibisiniz, kardeş gibi benziyorsunuz. O da bir gaza gelmiş, ekstra bir uğraş içine girmiş.
Evet.
Böyle doğalından değil de bir çaba var, onun benzetme çabası var kendine ona.
Evet, evet.
O elindeki dövmeye kadar yapmış ki kimse onu ayırt edemesin Rihanna'dan.
En güzel benzerlik ne? Böyle durup dururken yüzünde hiç makyaj, kostüm ya da onu andıran bir aksesuar yokken ya sen işte falancının kopyası gibisin, yok ya o kadar da değil dediğiniz benzerlikler.
Aynen doğalında gelişen. Burada
Yani burada bizim milletin yarısı da hani diğerleri çekiyor, aman dur ben de şuradan eksik kalmayayım diye çekenler. Anladılar, biz uyanık milletiz.
bence bence anlamamışlardır.
Bir yerden sonra anlamışlardır.
Sonrasında anlamışlardır.
Evet, foyası çıkmıştır sonrasında.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Sen görsen anlar mıydın?
Uzaktan görsem aa ne oluyor derdim ama anlaşılıyor canım.
Evet.
Yani.
Bir Rihanna'nın farklı bir ışığı var.
Kesinlikle.
Bir de gerçekten
Bir de Rihanna gelecek, bir tane korumayla mı gelecek? Önden yirmi kişi gelir masaları dağıtır. Anlarsın gerçek olanın, gerçek olan mı geliyor, sahtesi mi geliyor, o ayırdına varırsın.
bir şey söyleyeceğim Müge. Niye hep birilerine benzeme derdindeyiz? Hep böyle bir hafif benzerlik varsa daha da abartmak istiyoruz. Birebir kopya olmak istiyoruz.
Tabii.
Bak yıllar önce, yıllar önce ona geliyorum.
Yüzündeki uzuvlarıyla, şeyleriyle <laughs> oynayan bile var yani.
Yıllar önce e, doksan sekiz ya da doksan dokuz Sabah gazetesindeyim. Şamdan dergisi o zaman böyle ortalığı kasıp kavuruyor falan.
<laughs> Tabii. Evet.
Kapak çekimi için bir modelle buluştuk. E, o hazırlanıyor böyle kulisinde makyaj yapıyor. Ben de onu izliyorum ne yapıyor diye. Çakmak istedi. Çakmak getirdiler. Bir de iğne çıkardı çantasından. İğnenin ucunu çakmakla ısıtmaya başladı.
Ay.
Ben böyle gözlerimi büyüttüm bakıyorum bu ne yapacak dedim. Sonra o iğneyi yüzündeki bene batırmaya başladı ve sabah sabah anlattığım hikaye gerçekten çok kötü ama o beni böyle şişirmeye başladı.
Ama
Niye? Çünkü onu yabancı bir modele benzetiyorlar. O modele benzemek için o benle daha çok oynuyor ki daha belirgin hale gelsin. Küçücük ben şöyle şişti suratta. Nerede olduğunu <laughs> göstermeyeyim.
bence göstermene gerek yok, tarif etti. <laughs> Bu Tülin Şahin'in Cindy Crawford'a benzeme çabasından sadece bir tanesi. Ama Gülşen, o dediğin şey Allah korusun yani.
E, ta- tabii ki sağlığınla oynuyorsun.
Yani anladın o, o ben verdim <laughs> açıkçası.
İsim vermedik bu arada söyleyelim ama e, bilmiyorum o ismi ama gerçekten sen sağlığınla oynuyorsun.
Benim anladığım o. <laughs>
Müge dediğin gibi o benle değil sen sağlığınla da oynuyorsun.
Sağlığın.
Niye böyle illa ona benzeyeceğim diye bu çaba?
Çünkü yüzündeki ben, beni e, tarak gelir diye doktor öyle bir tehlike noktasına varabilir ki diyor, hemen alıyor yani. Hani Allah korusun kızgın iğneyle oymak.
Gözümün önünde, gözümün önünde çakmak böyle o iğnenin başı ısıtıldı ve benle oynandı. Gözümle de gördüm onu söyleyeyim. Evet.
Şimdi birbirlerine kardeş gibi benzeyen ünlüler ya da çok ünlülere benzemek isteyen yarı ünlülerin haberi geliyor. E, bu dediğimiz <laughs> isim orada da var. Sizce kim kime daha çok benziyor?
Bakışlar, yüzdeki ifade neredeyse Esra ve Hande acaba amca kızı mı dedirtecek cinsten. Ancak Esra Bilgiç ve Hande Soral sadece birbirlerine benziyor, akrabalıkları yok. Nebahat Çehre, Evrim Alasya benzerliğine ne diyorsunuz? Aralarında yaş farkı olsa da Evrim Alasya beş on seneye kalmaz Nebahat Çehre'nin tıpatıp benzeri olacak gibi. Nehir Erdoğan ve Funda Eryiğit sanki aynı anne babanın evlatları gibi desek pek fazla abartmış olmayız herhalde. Özellikle iki ünlü oyuncu düz model saç kullandığında lütfen göz yapısının ve bakışlarının birbirlerine benzerliğine bakar mısınız?
Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben.
Melis Birkan ve Sevinç Gürsen Akyıldız benzerliği de yok artık dedirtecek cinsten. Melis Birkan hastalansa ya da Sevinç Gürsen Akyıldız'ın işi çıksa ve o gün dizi setine gidemeseler birbirlerini idare ederler. Kamera önünde hangisi Melis, hangisi Sevinç yönetmen de pek anlamaz valla. Bakışları, elmacık kemiklerinin yapısı ve minyon halleriyle Sertab Erener, Zeynep Casalini benzerliğine çok şey yazmaya gerek yok bizce. Özellikle göz yapıları iki ünlü şarkıcının birbirine adeta kardeş gibi benzemesine neden oluyor. Şarkıcı Ece Seçkin ve sosyal medya fenomeni Danla Bilic'in baygın bakışları özellikle düz saç modeli kullandığında neredeyse birbirlerinden ayırt edilemeyecek gibi değil mi? Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, yıllar yıllar evvel Hülya Avşar'a rakip gösterilen Neslihan Acar'ı sevgili Z kuşağımız bilmez ancak seksenli yıllarda sinemalarda oynayan filmleri kaçırmayanlar bu kız aynı Hülya Avşar diye benzetiyordu Avşar kızına. Tülin Şahin'in memleketinin Sivas, lakabının ise Cindy olduğunu bilmeyen yoktur herhalde. Şahin meşhur olmaya başladığı yıllarda dünyaca ünlü top model Cindy Crawford'a benzerliği nedeniyle sık sık gündem oluyordu. Karakteristik yüz hatlarına sahip iki hanımefendi var sırada. Demet Evgar, Billie Eilish sanki kardeş gibiler değil mi? Magazin dünyasının erkek oyuncularının da benzerliklerine kısaca bakalım. Kıvanç Tatlıtuğ, Chris Hemsworth mü yoksa Çağlar Ertuğrul, Jake Gyllenhaal ikilisi mi birbirine daha çok benziyor? Siz değerli izleyenlerimize soralım.